Bağlantıda doçent doktor Trabzon Dövlət Universitetinin psixoloqu Mehmet Palançı bizimlə bərabərdir. Günaydın, merhabalar. Mehmet Bey, xoş gördük sizi.
Merhabalar.
Mehmet Bey, e, çok ciddi bir e, pandemiya döneminde, xüsusilə də qardaş dövlət Türkiyədə də hayatını kaybeden insanlara sarsıldıq. Ancaq e, bu xəstəlikdən sağalanlara da sevindik. İnsanlar psixoloji olaraq bir panikada, təşvişdə daha çox e, qidalanmağa başlayırlar. Son dönemde e, televizor önündə, kompüter önündə hər gün tez-tez e, vaxtaşırı qidalanmaq və piylənməyə gətirib e, çıxaracaq dərəcədə bu insanlarda psixoloji bir sarsıntı kimi qeydə alınır. Necə düşünürsünüz? Pandemiya dönemində qidalanma hansı formada olmalıdır ki, insanlara e, yaxşı mənada təsir etsin? Buyurun, eşidək sizi.
Evet. Evet, maalesef Türkiye'de de pandeminin olumsuz etkileri devam ediyor. Ben kısa bir süre önce Azerbaycan'daydım. Oradaki tedbirleri, uygulamaları da biliyorum. Şimdi stres dönemlerinde insanların e, pek çok vücut fonksiyonları değişmeye başlar. Özellikle stres dönemindeyken beynin belli bölgelerindeki uyarılma miktarı artar. Ve buna bağlı olarak da insanların enerji ihtiyaçlarının arttığını biliyoruz. Bu tür durumlarda da garip bir şekilde insanlar daha fazla karbonhidrat alma eğilimi gösterirler. Daha fazla makarna, daha fazla ekmek, daha fazla şeker tüketimi artar. Çünkü strese girmiş beyin ödül olarak kendisini uyarır. Bu enerji döneminde de maalesef insanlar başa çıkmak için e, sağlıksız bir takım tutumlara yönelebilirler. E, evde kapalı kalan insanların hem strese başa çıkmak için hem e, huzursuzluklarını gidermek için hem kendini daha iyi hissetmek için hem de can sıkıntısına bağlı kalarak daha fazla e, tüketim yaptıklarını, daha fazla yemek yediklerini biliyoruz. Bu tür durumlarda e, ailelere ve çocuklara önerimiz özellikle şeker tüketiminden uzak kalmaları, e, tahıl tüketimini e, artırmaları, B vitamini ve mineral alımı ile ilgili bir takım uygulamaları güçlendirmeleri e, gerekecek. Çünkü özellikle strese başa çıkmak için yemek yemeye başlamak, daha fazla sigara içmek, daha fazla e, tüketimde bulunmak maalesef e, olumsuz bir takım kısır döngüler üretiyor. Yine sorunlardan bir tanesi de stres artmış insanların kortizon üretimleri artar. Kortizon üretiminin artımına bağlı olarak da e, tiroid e, mekanizmayı dengelemek için daha fazla çalışmaya başlar ve daha fazla çalışmaya başlayınca da e, maalesef metabolizma hem B vitaminini durdurur hem de uykusuzluk, ajitasyon, sinirlilik, daha fazla acıkmayla tekrar durumu tetikler ve durmadan yemek yemeye
Hı hı, hı hı.
Böylece bütün balansımızı, bütün e, hemostasimizi bozmuş oluruz maalesef. Uykusuzluk, sinirlilik, gerginlik zaten bu dönemde istemediğimiz bir şey. Kaldı ki kortizonun artımına bağlı kalarak eğer fazla şeker tüketirseniz, fazla karbonhidrat tüketmeye başlarsanız bir süre sonra bu sizin maalesef böyle bir dönemde immüner sisteminizi, bağışıklık, bağışıklığınızı zayıflatır.
Hı hı.
Bağışıklığın zayıflaması da bu dönemde en son isteyeceğimiz şeydir bizim.
Hı.
Çünkü bağışıklığınız zayıfladığı zaman maalesef virüsün olumsuz etkilerinden daha çok etkilenmeye başlıyorsunuz. Burada önemli olan şey e, metabolizmanızı dengede tutacak, sizi güçlendirecek ve stresten uzak tutacak gıdalara yönelmeniz.
Hı hı. Mehmet Bey, stressdən uzaqlaşdıran daha bir amil var ki, insanların ehtiyacı daha çox ona, o da açıq havada gəzintilər. Biz yürüyə bilmədik və e, xüsusi karantin rejimində yaşayırıq. Və bilirəm ki, Türkiyədə də kəskin kapanmalar oldu. Evdə qalan insanlar küçəyə çıxa bilmirsə, açıq havada gəzmirsə, bu ehtiyacını nasıl ödəməli?
Evet. Şimdi bunun için e, çok iyi e, sosyal medya, YouTube kanalları var. Özellikle ev içi fiziksel aktivasyonları düzenlemek gerekiyor. Yani kesinlikle burada uzmanların önerdiği şey, hepimizin önerdiği şey şu. E, yatma saatinizi ayarlayamayabilirsiniz. Bu konuda kendinizi zorlamayın. Yani stres altındayken insanların gerginliğe bağlı kalarak uykuları gelmeyebilir. O yüzden şu saatte uyumalıyım diye bir zorunluluk yok. Ancak insanlar kalkma saatini düzenleyebilirler. Yani ben her seher sekiz saatinizi kurun. Gece kaçta yatmış olursanız sabah belirttiğiniz saatte mutlaka kalkın.
Hı hı. Aha. Yəni Mehmet bəyin dediyindən belə bir anlayış olur ki, insanın şəxsi rejim və ciddi rejim qaydası olmalıdır. Səhər tezdən oyanmaq, axşam yatmaq.
Nailə xanım, bu rejim, gün rejiminin çox böyük əhəmiyyəti var.
Aha. Meh Mehmet Bey, təşəkkür ederiz. Sizi çox qısa bir arada Bakıda
Çox böyük.
Estağfurullah.
görmək ümidi ilə. Təşəkkür edirik.
Yəni Mehmet bəyin dediyi
Çox sağ olun.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Təşəkkür.
Mehmet.